Merhabalar, ben Tayanç Ayaydın. bin dokuz yüz doksan yedi senesinde İstek Vakfı Özel Acıbadem Lisesi'nden mezun oldum. Sonrasında da Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünü kazandım. dört senelik eğitimimden sonra bazılarınızın da şahitlik ettiği hem sinemada hem de televizyondaki profesyonel kariyerim başladı. Ama açık söylemem gerekirse bu kariyerin ilk adımlarını lisemde attım. Güçlü bir eğitimin yanı sıra hemen hemen birçok sanat dalıyla kendi lisemde İstek Vakfı'nda tanıştım. Ondan sonra da öğretmenlerimizin yakın ilgisi ve yönlendirmesiyle bir baktım ki okulumuzun tiyatro sahnesinin üzerinde oyunculukla ilgili ilk derslerimi alıyorum. Şimdi geriye dönüp baktığımda ne kadar şanslıymışız diyorum. Ne kadar güzel anılar ve dostluklar biriktirmişiz. O yüzden o dönemi benle paylaşan, İstek Vakfı'nda her departmanda görev alan çalışanlardan öğretmenlerime kadar herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum, ellerinden öpüyorum. Bana ne zaman sorsalar hangi liseden mezun oldun diye gururla İstek Vakfı dedim. O yüzden yineliyorum şimdi de. İyi ki istekliyiz, iyi ki büyük bir aileyiz.